Bu sefer oldu bak. Vallahi bu sefer oldu. Sonunda kusursuz halini yapabildim bak. Normalde millet hani bu videoları gece falan çekiyor ya, gece 3'te falan. Yarın işim gücüm var vallahi hiç uğraşamam. Gece 3'e kadar bekliyorum. Saat 1.30 zaten 2'ye geliyor. Ben çekene kadar 2 olur. O kadar boktan bir setup var ki. Çok da sesli konuşamıyorum yani gene de saat gecenin 1.30. Bu sesim de şu an fazla. Bak size şöyle ilginç bir şey göstereceğim. Benim bunun fotoğrafını bu arada bir şekilde çekmem lazım da nasıl çekeceğim hiç bilmiyorum, biliyor musun? Saat zaten şurada da görüyorsunuz. Gecenin kaçmış? 1.43. 1.43. Hatta şöyle size tarihi de göstereyim. 10 Ocak Cuma. 10 Ocak Cuma günü çekiyorum bu videoyu. Şimdi diyeceksiniz sen bunu niye 10 Ocak'ta çekiyorsun? Ramazan'a daha çok var. Bu Ramazan özel bir video. Ramazan'a daha çok var. Oğlum Ramazan'a daha çok olduğunu ben de biliyorum. Ama ben üşengeç olduğumu da biliyorum. Ben bu videoyu şimdi çekmezsem Ramazan'a hiç çekmem. Bir de inşallah sesimi güzel alıyordur. Kesin bok gibi alıyorsun da yapabileceğim bir şey yok. Ben biraz buraya kayacağım. Ekranı şu tarafa koyarım ya da bilmiyorum bu tarafa da koyarım. Ekranı ben bir yere sokacağım ya. Ben şu an yani kendimi çektiğim kameraya uzak olduğum için ve bu telefon yani şu an burada size görüntü veren telefon. Ne onun adı? Şey almadığı için yani neydi? Ses kaydı sadece oyunun ses kaydını alıyor. Benim sesimi almadığı için en olmadı alt yazı ekleyeceğim, yapacak bir şey yok. Bir de hakikaten ilginç bir setup bak, burada annemin bilmem kaç yılından kalma telefonu var. Bak bunun ışığını kapatırsam geriye sadece hiçbir şey gözükmüyor. Diğer ışık kaynağı da bu mum. Burada iki tane mum var. Anasını satayım böyle burada iki tane mum var bak. Kına gecesi gibi oldu şu an benim oda. Şu kamerayı da şu anan çok gözümü alıyor ya. Ha bu arada mumlar yani bir kime yaramıyor. Aslında yarar, dursana abi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Neydi onun adı? Ben büyük ihtimal videolar attığımda herkesin orucunu açmış olması gerek. İnşallah öyledir. Bir de şunu söyleyeyim. Video saatlerini artık değiştirdim. Yani bu video yayınlandığı saatten itibaren videolarımız artık 18.00 değil 20.00, yani 6'da değil 8'de gelecek. Yapacak bir şey yok. Abi de burası televizyon değil. Bu benim kendi videom. Onun için sigara falan istediğim her şeyi yaparım. Bugün oynayacağımız oyunu zaten gördünüz. Şu anda da zaten ekranda görüyorsunuz. Koskocaman zoomlayayım hatta. Bu ismin yanındaki mavi tik ne biliyor musun? Bu Redmi'lerin özelliği. O varsa bu uygulama hiç açılmamış demektir. Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Valla video çekmeye çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sahile oturuyorum sandım.
Yok da video çekeceğim. Baksana çok ilginç bir ortam yaptım kendime. Olur. Arada böyle ufak şeyler olur, sorun yok. Neyse. Ne diyordum lan ben? Şu mavi tik ne demek biliyor musun? Uygulamanın hiç açılmadığı anlamına geliyor. Ben 6 aydır bu uygulamayı açmıyorum sırf bu video için. Planladığımdan daha kötü oldu ama yapabileceğim bir şey yok. Bir de şunu peşin peşin söyleyeyim. Ben oyunun orijinal sürümünü değil, Google'daki bir çakmasını indirdim. Yani tam sürümü değil. Belli bir noktaya kadar oynayabilin, ondan sonra oynanmıyor. Böyle şeylere hassasiyetleriniz varsa Allah rızası için bu videodan siktir olun gidin. Ve peşin peşin uyarım yapın. Hassasiyetin varsa git. Bir de hani çoluk çocuk falan. Benim burada yaptığım hiçbir şey yapmayın. Ben sizin yerinize burada bu haltı yiyor. Siz yapmayın.
Hani neydi onu, bu oyunu yüklemeye falan çalışmayın. Çünkü neydi onu oğlum, onda psikoloji bozulur, yapmayın lan. Ha, olur da gene de beni dinlemez yaparsa ben bir sorumluluk kabul etmiyorum. Ben YouTube'dan hakikaten hiçbir şey anlamıyorum. Yani burada sadece sırf boş yapıyorum. Oyunun sesini de şöyle koklayacağım bu arada. Bu arada bir şey diyeceğim. Oyun açılmazsa burada bok gibi kalırız. Yani yapacak bir şey yok. Age of War 2 çekeceğim büyük ihtimal oyun açılmazsa. Hadi bakalım girelim şöyle bir oyuna. <laughs> Oh, bu ne amına koyayım? Bu farklı bir şey lan. Bunun girişi önceden böyle değildi, ben hatırlamıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam böyle değildi. Ben korkmaya başladım. Allah'tan ablam uyanık. Bizimkiler de evde. Story mode diyor, cards mode diyor. Ben bunların üzerine Türkçe çevirisini koyarım. Siz dert etmeyin. Bu videonun editi bayağı girecek ama olsun. Ben hiçbir şey anlamadım. Onun için story mode diyeceğim. Buradan yeni oyun diyor. Şuradan yeni oyun diyeceğim. Aa dur. Dur bir. Ayarlar yok mu lan? Ha, Türkçe varmış, Türkçe varmış. Türkçeyi arıyordum. O zaman benim çeviri yapmama gerek kalmadı. Şuradan direkt hikaye modu diyeceğim. Yeni oyun diyeceğim. Direkt şöyle hemen hızlıca başlayalım. Ulan ben bu oyunun küçükken videolarını izliyordum. Bayağı korkutuyordum. Benim adım Mariam. Biliyorum bunu zaten. Oyun bulmaca çözmeye bağlı. Tamam. Sadece 12 yaşından büyükler oynayabilir. Ben 20 yaşındayım. Bir sorun olmaz da şunu şöyle biraz çekeyim. Adın ne? Yok, domaltıcı yapacaktım da olmadı. Neyse, adımı giremiyorum. O zaman direkt ne yapayım? Game Türk yazak ya direkt. Game Türk, tamam. Hoş geldin. Burada kayboldum. Tamam. Ben sana yardım edeceğim. Hiç sorun yok da. Şu an çok garip hissediyorum biliyor musun? Ne zamandır böyle bir video çekmek hep aklımdaydı da üşendiğimden çekmiyordum. Bana yardım etmek ister misin? Olur edeyim. İyi adamımdır, ona bir şey diyemem. Ya şu görsel bile neydi ona şu an benim hakikaten başımı ağrıtıyor. Evim buradaydı diyor. Evim buradaysa o zaman burada bir yerdedir. Evim buradaydı, gece geldiğinde bir şey görmüyorum. Tamam, ne tarafa gitmek istersin? Sağda diyor. Sağda hayır vardır. Sağ taraf tamam. Çocuklar oyuna yeni özellikler eklemişler. Bölüm 2 %2 diyor. Şuradan devam edelim. O zaman ne yapacağım ki ben burada şimdi anlamadım. Beklesem ne olur lan? Bekleyeceğim biraz. Herhalde tam o geldiğinde atmam lazım. Ona tam o geldiğinde basmam lazım büyük ihtimal. Ha, tamam. Tam geldiğinde basacağım. Anladım, tamam. Tam geldiğinde basacağım. Şimdi gel önce bir. Bastım, tamam. Bastım, anasını sikeyim. Bastım bastım. Dövüş modu mu? Dövüş modu diyor lan. Bunu şu an fark ettim. Neyse. Devam edelim. Olacak olacak. Bir şey olmasın. Bu arada kayıt 10 dakika oldu şimdi. Ben bunu editlerken bayağı bir üşeneceğim de. Uğraştırıyorum şu an beni. Tamam, baştan başlayacağım çünkü ben bunu yapamayacağım büyük ihtimal. Tamam. Adını direkt şuradan hızlıca adım gireyim. Baştan başlayacağım çünkü neydi onun adı? Zor geldi. Vallahi zor geldi. Tamam, hoş geldin. Burada kayboldum. Zaten bunu biliyorum. Bana yardım etmek istiyorum. Tamam, sana yardım edeceğim. Evim buradaydı. Onu da biliyorum. Gece geldiğinde yoktu. Ne taraftan gidelim? Sol taraftan gidelim. Sol taraf. Tamam. Gene bura bakalım.
Ben bunun olayını anlamadım sadece. Basıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Dövüş modu neydi lan? Kart modu falan diyor. Oğlum bu oyun böyle değildi lan. Ben böyle hatırlamıyorum bunu ya. Oğlum bundan çok saçma şeyler eklemişler. Bu oyun en son böyle değildi bak hakikaten. Ulan zorlasam acaba daha eski versiyonunu bulabilir miyim? Hatırladığım yani ilk oynadığım versiyonunu bulabilir miyim diyeceğim. Bir bakayım. Bence onu bulabilirim ya. Onu bulabilirim hakikaten.